Çeto. Merhaba Çeto. Özlemiş Çeto beni. Saki burada. Çeto'yu bağlamış arkadaşlar. Misafirler, ziyaretçiler var. O yüzden Çeto'yu bağlamışlar. Saldırıyor çünkü Çeto. Saki ne yapıyorsun? Sen de dışarı çıkarayım mı? Hay. Saki seni de dışarı çıkarayım mı? Zalim da geldi. Köpeklerin hepsi bir arada. Çeto'yu bırakırım biraz sonra yavruların oraya doğru gidelim bakalım. Yavrular ne alemde. Saki arkamdan geliyor yavrulara doğru. Gir bakalım. Yavrular ne alemde. Yavrulara bak yavrulara. Saki kızım, yavrular yatıyor. Yavrular yatıyor. Ne istiyorsun? Yemek mi istiyorsun? Saki yemek mi istiyorsun? Şuna bak. Şunun tatlılığına bak. Uyuyorlar. Daha gözleri açılmadı. Daha gözleri açılmadı. Gel bakayım, gel gel. Saki benden kıskanmıyorsun da niye geldin böyle dibime sokuldun Saki? Niye geldin dibime sokuldun? Daha yürüyemiyorlar. Hadi git bakayım hadi. Hadi git. Uyandırdık. Bebeleri uyandırdık. Dur şu daha yatıyor. Sen de uyan bakayım. Ne yatıyorsun? Ne yatıyorsun? Ne yatıyorsun? Bu kadar yatılır mı? Benim Karo nerede? Karo. Onun adını Karo koyacağım. Onun adını Karo koyacağım. İşte Karo burada. Gel bakayım Karo. Dur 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 hop hop. Düşürdük Karo'yu, düşürdük Karo'yu. Tüh. Karo. Bu Karo diyoruz da bu zalimin rengine döner. Kara kalmaz böyle. Bir tane de alo, ala diyelim, ala. İşte ala da burada bak. Ala da burada.
Alayı sahiplendiririz büyük ihtimalle. Kara, kara kız diye diye bunun adı kara kız kalacak da. Kara kız çok var piyasada isim olarak. Bu da bizde kalır damızlık. Ondan sonra benim şimdilik karo dediğim bizde kalır. Bende kalır. Yok, bu değil. Nerede o? Düşürdük de ona umarım bir şey olmadı. Üzülürüm. Saki gidiyor. Gel. Heh, buldum. Gel bakayım gel. Şimdi Sa- Saki oturacak yer arıyor da. Bir tane hayvansever daha var burada. O yemek getirmiş. Kadın arkadaş. O da çok seviyor. Bizden izin alıp köpekler gelip besliyor falan. Bu karo dedik ama bu. Bunun rengi açılır. Daha da açılır. Bu benim karo. Bu erkek. Sevimli erkek. Hi. We need to change this one.
I've got one. I bring it afternoon.
Yeah, because smell and getting dirty.
Yeah.
Şu alttaki şeyleri artık değiştirmemiz lazım. Koku yapıyor bir de kirlendi. Enfeksiyon kapabilir yavrular.
Come on, girl. Come on, Saki. Look, no, take your puppies.
Yem yemek getirmiş.
You've got there. Yeah, you've got meat.
Chicken and rice.
Yeah, chicken and rice. Yeah, with oil.
Yeah. Tavukla.
Oil. She like it. Yes, mommy.
Yeah, like it.
Oh yeah.
Tavukla pirinç yiyor.
Good, mommy.
Baba geldi baba. Gel. Gel gel gel.
No.
Gel.
No, Zalam.
I try what he going to do.
No, no, no. She gonna.
No no. Zalim gel zalim. Zalim. Gel gel oğlum gel. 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 Gel senin yavrun gel gel.
She gonna be no.
Yeah yeah.
Okay, okay, mommy.
Getting jealous.
Good, mommy. Good, mommy. Yeah, yeah.
Gel zalim gel. Zalim.
Mm-hmm.
Zalim gel.
Good, mommy. Okay.
Sanki heyecanlanıyor.
Okay, mommy. No worry. Come on, Saki. Finish this. Come on, Saki.
Gel gel ya.
Yeah. Come on, finish. Finish this rice.
Gel ya gel.
Yeah, mommy.
Gel gel gel.
Eat rice. Yeah. No, take it, the puppy. Don't worry.
What, worry about the puppy.
Yeah, she she is ready. You worry, yeah.
Gel. Haydi. Hemen endişeleniyor yavrularıyla ilgili.
Good mommy. Saki. Saki, come on. Finish this. Saki. Come on, mommy. No one take it, the puppy. Come on. Come on, mommy. Come on. Finish. Finish. Come on, I will bring it something for you. Come on, mommy. You don't want to? Oh, yeah, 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 yeah.
Hop.
Easy. Yeah, yeah, yeah.
Hop dur Saki dur. Bastı. Bastı.
Mommy, easy.
Bir tanesine bastı.
Yeah, no. Okay, mommy.
Yattı.
Come on, Saki. Okay, good mommy. Yes, good mommy. Oh.
Yavruları beslemek için yattı. Hop.
Good mommy. No one gonna take it. Don't worry, Saki.
Bu kadın arkadaş da çok iyi bir hayvansever.
Come on, Chick. Come on,
Köpeklerimize bakıyor, bazen yemek getiriyor.
Come on, Saki. Come outside. Come on, Betty.
I take video. Would you like to say something?
No.
You okay?
Oh, fine, thank you.
Bir şey söylemek ister misin dedim. Yok dedi.
Good, Saki.
Okay, you care about them. I go out. Gel zalim. Zalim gel zalim. Zalim niye gelmiyorsun? Yavrularının yanına niye gelmiyorsun? Gel bakayım. Zalim baba. Zalim baba. Yavruların babası zalim. Çeto'yu da bıraktı arkadaş. Gel. Çeto gel bakayım, gel gel gel. Gelin bakayım gel. Çeto da geldi. Yavruların babası Zalim baba. Çeto baba. Çeto babaların babası. Tüy döküyor Çeto. Çok kıllı mıllı bir durum var ortada. Çeto'yla Zalim geçen gün birbirlerine bir hırlaşmışlar da ben yoktum. Ama şimdilik araları iyi gibi duruyor. Gel bakayım gel Zalim. Gel. Pilavla tavuk getirmiş o arkadaşımız. Çeto yiyor.
Köpeğin baba, köpeklerin yavruların babasını, babalarını merak edenler için zalim baba. Çeto kıskanır, hemen yanıma gelir. Gelin sizinle şöyle bir selfie alalım, gel. Zalim baba Çeto yavruların oraya gitti. Çeto çok ilgili, meraklı. Zalim hiç gitmiyor. Çeto'ya bulaşmak istemiyor çünkü. Çeto orada olduğu için Çeto'ya bulaşmak istemiyor. Zalimin kuyruk dokuz kuyruk. Burada çengel var. Kafa on numara zaten. Biraz özgüven olsa, kuyruğu dikse her şey tamam olacak.